Beşiktaş'ın hedefteki yeni yıldız adayı, Franculino'du. Beşiktaş, devre arası transfer döneminde on sekiz yaşındaki Keny Arroyo ve yirmi yaşındaki Elan Ricardo'yu kadrosuna katarak gençleşme operasyonuna hız verdi. Olopaz'ın sabahtan aktardığı habere göre, Başkan Serdal Adalı ve Yönetim Kurulu, bu genç yıldız adaylarıyla takımı güçlendirmeye devam ederken, yeni bir transfer hamlesi daha gündemde. Geçen hafta Trabzonspor'u mağlup eden siyah-beyazlı ekip, önümüzdeki sezon içinde genç oyuncu arayışını sürdürüyor. Solskjaer'in de onayladığı bu transfer stratejisi, kulüp için geleceğin yıldızlarını kadroya katma amacı taşıyor. Son olarak, Beşiktaş'ın radarına Danimarka'nın Midtjylland kulübünde forma giyen yirmi yaşındaki golcü oyuncu Franculino'du girdi. Danimarka'da yayın yapan Tipladet'in haberine göre Beşiktaş, Du için kış transfer döneminde resmi bir teklif yapmış, ancak Midtjylland kulübü oyuncusunu sezon ortasında bırakma kararı almadı. Midtjylland, oyuncuyu sezon sonunda satma olasılığı üzerinde duruyor ve Duju'nun geleceği için yaz transfer döneminde gelen teklifleri değerlendirmeyi planlıyor. Bu gelişme, Beşiktaş'ın ilgisini canlı tutarak, gelecek için büyük bir fırsat yaratabilir. Franculino'du, bu sezonki başarılı performansıyla Avrupa'nın büyük kulüplerinin radarına girdi. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan genç santrfor, Midtjylland ile iki bin yirmi dokuz yılına kadar sözleşme imzaladı. Beşiktaş ise, yüksek maaş ve yaşı nedeniyle Ciro Immobile'yi sezon sonunda göndermeyi planlarken, Duvu'yu santrfor rotasyonuna eklemeyi hedefliyor.